Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde tavuklu tepsi kebabı yapacağım. Burada 3 tane kızartmalık biberim var, yeşil biber. Burada 2 tane dolmalık biberim var. Burada 2 tane kapya biberim var. Burada 2 soğan maydanozum var. Burada bir salça, bir kaşık salçam var. Burada bir kaşık çay kaşığıyla pul biberim var. Burada 2 diş sarımsağım var. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Burada da 2 tane göğüs var. Göğüs etimiz tavuk. Burada da 3 tane budu var. Tavuk budu. Burada da domatesimiz var üzerine. Burada kekikim var. Burada kimyon var. Burada karabiberim var. Burada da kuru nanem var. Yaş nane yoğurdu, kuru nane yapıyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunların hepsini doğrayacağım. Sevgili takipçilerim. Burada da zeytinyağım var tepsinin dibine koymak için. Şimdi başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Doğramaya başlayalım. Şimdi doğramaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ince ince doğrayacağım. Ondan sonra yani çok çok ince olacak bu. İyice yoğuracaksın. Tepsimizin içine böyle döşeyeceğim, sereceğim, yayacağım yani. Böyle ince ince doğrayacağım. Ondan sonra bıçakla böyle yapacağım. Sevgili takipçilerim, hepinize kucaklar dolusu selamlar söylüyorum. Bütün YouTube'daki arkadaşlarıma. Hepsine çok çok selam söylüyorum. Şimdi böyle bıçakla dövüyorum yani. Bunun ayıracağım. Bunun da derilerini sıvıracağım. Deri katmayacağım. Şimdi bu etlerini de öyle doğradım. Şimdi bunları ikisini birbirine karıştıracağım. Ondan sonra kırmızı kapya biberimizi doğrayacağım. Şimdi böyle bunu da dövüyorum. İyice karışsın. Bu kapya biberlerim de yazdan dolaba koymuştum. Yazdan kalan biberlerimizdir. Şöyle ince ince doğrayacağım. Ondan sonra bunun içine katacağım etimizin içerisine.
Şimdi maydanozlarımızı doğrayacağım. Kapya biberimi doğradım. Yeşil biberi doğradım. Şimdi maydanozlarımızı doğrayacağım. Şimdi sarımsaklarımızı eziyorum. Doğrayacağım içine yani. Şimdi bunları da doğruyorum. İnce ince. Şimdi malzemeleri katıyorum. Bir çay kaşığı kimyonumuz var. Bismillahirrahmanirrahim. Kimyon. Bir çay kaşığı karabiberimiz var. Siz acı edebilirseniz acı da yapabilirsiniz yani. Burada benim yaş nanem yoktu, kuru nane katıyorum. 2 kaşık da kuru nane katıyorum. Şimdi bir çay kaşığıyla da şey katıyorum. Tarçın mıydı bunun adı?
Kekik.
Neydi? Kekik. Onu diyelim adını da. Azıcık daha tökelim. Tamam. Şimdi burada da bir tatlı kaşığı pul biberimiz var. Başka ne var idi katılacak?
Tuz.
Heh. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Siz kendi şeyinize göre de yapabilirsiniz. Yani damak tadınıza göre de yapabilirsiniz. Fazla da katabilirsiniz. Şimdi bir çay kaşığı, bir yemek kaşığı da kırmızı biberim var. Salça yani. Bunları şimdi güzelce bir yoğuracağım. Şimdi bunu güzelce yoğuracağım. İyice yoğuracağım yani. Sevgili takipçilerim, bazen onu diyelim, kusura bakmayın. Tarçın dedim, <laughs> kusura bakmayın. Ne yapalım, onu diyelim. Şimdi önceden yağlanmış tepsimizin içine koyuyorum etimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tepsiye yayıyorum böyle. Güzelce böyle her tarafını yayıyorum. İyi geldi buna da, fazla kalın olmadı. Şimdi bıçakla etrafını böyle düzeltiyorum. Şöyle düzeltiyorum bıçakla etrafını. Çok güzel oluyor.
Çok da muhteşem. Şimdi bir kaşık salçamıza da su katıyorum. Kavanozun içinde ılık su. Onu şimdi bunun üzerine yayacağım. Yani pişerken kurumasın diye yapacağım onu. Kapağını ne yaptık? Şimdi bunu da tepsimize dökeceğim, yayacağım ki yani pişerken kurumasın. Bismillah. Şimdi kaşıkla şöyle etrafına yayıyorum. Güzel olsun. Çok da güzel olsun. Böyle etrafını düzeltiyorum. Çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Vallahi yani yemeğe de değer ama bu lavaşla yayılacak. Lavaşımızı da oğlum gitti almaya. Şimdi biberlerimizi doğrayacağım. Böyle üzerini süslemek için yalnız yarı piştikten sonra üzerini süsleyeceğim. Ondan sonra bir daha tepsiye koyacağım. Öyle pişecek. Sevgili takipçilerim. Burada da domatesim var üzerini süslemek için. Burada da biberlerim, soğanım var. Keseceğim üzerini süslemek için. Sevgili takipçilerim. Çünkü YouTube'da hepimiz bacı kardeş abla olduk. Hepimiz bir evli olduk. Hepimiz yani biriz. Birbirimize çok güzel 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 yorumlar atıyoruz. Allah razı olsun takipçilerimden, destek verenlerden Allah bin kere razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. YouTube arkadaşlarıma kucaklar dolusu selamlar söylerim. Şimdi doğranmış biberlerimi diziyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Anneannemi sizi seviyorum.
Kanalımızı da beğenmeyi unutmayın. Torunum öyle diyor.
Evet.
Kız torunum öyle diyor.
Çünkü yemeklerimiz harika. Siz de deneyin.
Denemeyin.
Deneyin lan. Sus lan.
Denemeyin.
Şimdi biberlerimizi düzüyorum. Arkadan soğanları düzeceğim.
Neyse.
Şimdi soğanımızı düzüyorum.
En sevdiğim ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Hep Bismillah diyelim. Allah'ın bereketini artırsın inşallah. Sevgili takipçilerim inşallah hepimiz yani kardeşiz, ablayız, bacıyız.
Ben.
Hepimiz bir evli olduk YouTube arkadaşlarımızla. Şimdi domateslerimizi düzüyorum aralarına. Çok da muhteşem olacak.
Hadi, hayır.
Çok da güzel olacak.
Neyse iş yoksa para kazanamayız.
Sevgili takipçilerim, Allah razı olsun takip edenlerden, abone olan yani destek verenlerden Allah razı olsun destek verenlerden, takipçilerimden Allah bin kere razı olsun.
İyi. Senin yüzünden işte.
Aynen.
He.
Şimdi fırına vereceğim. 15 dakika daha pişecek fırında bunlar. Pişti.
Ve
Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu.
amin.
Yalnız ben kameranın karşısında yemeğe utanıyorum. Lavaşımız da buradadır. Lavaşımızı da aldık. Lavaşıyla yiyeriz şimdi. Yani ben utanıyorum kamera karşısında yemeğe. Sevgili takipçilerim, yorum atmayı, abone olmayı, izlemeyi unutmayın.
Hepinizin yaptığı işlemi
Beğenmeyi de unutmayın sevgili takipçilerim. Haydi size hayırlı günler, hayırlı akşamlar olsun.